Kıymetli Adıyamanlı kardeşlerim, Adıyaman yıllardır sel felaketiyle boğuşuyor. Görüntülerini izlediğiniz yer ne yazık ki Adıyaman. Her kış aynı sorunları yaşıyoruz. Karadağ yamacında bulunan yaklaşık beş bin dekar alanın yağmur suları Adıyaman merkezine iniyor. Bunu önlemek için üçüncü çevre yolu üzerine iki çarpı iki ölçüsünde yaklaşık on bir kilometre uzunluğunda kutu kanal yapacağız. iki yüz yetmiş bir rögarla yağmur sularını bu kuşaklama hattına alarak Eğri Çayı ve Ziyaret Çayı'na tahliye edeceğiz. Böylece Adıyaman bir sıkıntısından daha kurtulmuş olacak.
Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu. Umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu. Umudunu kesme sakın, bak iyiler var.